Kargalar, zekanın kanatları. Kargalar, çoğu zaman göz ardı ettiğimiz, bazen de ürkütücü bulduğumuz bu zeki canlılar aslında doğanın en ilginç yaratıklarından biri. Onların dünyasına yakından bakmaya ne dersiniz? Kargaların zekası bilim insanlarını bile şaşırtıyor. Alet kullanabiliyor, karmaşık problemleri çözebiliyor ve hatta geleceği planlayabiliyorlar. İnanması güç değil mi? Kargalar sadece zeki değil, aynı zamanda sosyal canlılar. Aile bağları güçlü, birbirleriyle iletişim kurma yetenekleri gelişmiş. Birlikte avlanıyor, birlikte öğreniyor ve birlikte hayatta kalıyorlar. Kargalar farklı ortamlara kolayca uyum sağlayabiliyor. Şehirlerde, kırsal alanlarda, dağlarda ve ovalarda yaşayabiliyorlar. Bu adaptasyon yetenekleri onların hayatta kalma şansını artırıyor. Kargalar doğanın bize sunduğu mucizelerden sadece biri. Onları daha yakından tanımak, doğaya olan saygımızı artıracak ve dünyayı daha iyi anlamamızı sağlayacak. Unutmayın, her canlının bir hikayesi var.